Legend Futbol ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Serkan Balcı ile beraber Fenerbahçe Trabzonspor maç öncesinde maçı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? <chuckles>
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Yayında böyle oluyor. Normalde abi kardeşlerim ama yayında böyle.
<chuckles> Normalde lan ne ne yapıyorum?
Hocam
Burada nasılsın? İyi, siz nasılsınız?
<laughs> yapacak bir şey yok hocam. Hocam hem Fenerbahçe'de hem Trabzonspor'da oynamış bir oyuncusunuz.
Evet.
Sizin için de keyifli bir maç olacaktır. İki tarafta da oynadınız, iki büyük camiada da. Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Nasıl bir maç olur sizce?
Vallahi sezonun kırılma maçı. Fenerbahçe için de Trabzonspor için de. Baktığında iki takım da son dönemlerde formda. Bir e, Fenerbahçe bir Göztepe kırılması yaşadı Göztepe maçında. Sonra toparlama, fena toparlamadılar. Ama Trabzonspor son maçı Samsun maçı gerçekten inanılmaz futbol oynadılar. Belki sezonun en iyi futbolunu oynadılar Samsun'da. Daha böyle e, kontrollü, daha böyle akıcı pas organizasyonları olsun, bek kurulumu bir e, oyun formatları var. Beklerle Fenerbahçe eğer o beklerle e, iletişimini kesmezse, kesemezse o oyun kurmalarında problem yaşayabilirler. Ya da bu Fenerbahçe için avantaj da olabilir. Kazanacakları toplarda gol de üretebilirler. Çünkü baktığında Trabzonspor son beş maçında sadece Samsun maçında gol yememiş. Gol yiyebilen bir takım. Gelişim gösteren bir takım. Yeni kurulan bir takım. Yani e, gelecek için tabii genç bir takım.
Genç bir takım.
Orta sahasına baksan dinamik bir orta sahası var. Forkelelli, Olay, ondan sonra Muçi, e, Fatih Hoca ile beraber inanılmaz bir çıkış e, yakaladı. Hem gol hem asist olarak. Buradaki dikkat etmesi gereken Fenerbahçe'nin Augusto, Muçi, Zubkov ve Onuachu. Oyunun Trabzonspor'un üç, üçüncü bölgede kalmasının en büyük sebeplerinden ve oyunun e, oyun karakterinin ön plana çıkmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. Gol yükünü de bunlar çekiyor zaten. Fenerbahçe nasıl oynamalı? Fenerbahçe akıllı oynaması gerekiyor. Çünkü daha öncelerde Trabzon'da olaylı maç oldu hatırlarsınız. E, Oosterwolde'nin de dahil oldu.
Evet.
Buradaki sükuneti kaybetmemek gerekiyor gerçekten. Çünkü biz orada ben altı sene oynadım. Böyle gergin, böyle stresli e, zamanlar Fenerbahçe e, bu şeylerde kazandı mesela. Bunu iyi kullandı Fenerbahçe. Ve son dönemde Trabzonspor'un e, üç büyükleri e, kazanamama gibi e, bir serisi var. Beraberlik, mağlubiyet gibi. E, ilk sezon ilk yarısında da Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'ye üstünlük sağlayamadı. Yani çok zor bir maç. Yani ben öngöremiyorum çünkü e, saha içinde taktiklerin, stratejilerin ve sakinliğin e, olacağı bir maç olacak diyeceğim. Tedesco'da gelişim hep saha dışında kalan bir hoca. Fatih Tekke'de çok önemli işler yapıyor Trabzonspor'da. Hem oyuncu bazında hem de e, Trabzonspor bazında. Vallahi Fenerbahçe adına kırılma bir maç. Fenerbahçe'de mutlak şampiyonluk hedef. Trabzonspor, Fatih Hoca'nın söylemleri ilk dördün içinde bizim için başarıdır. Belki bu tuzak da olabilir. Belki o tabii, beklenti ne kadar yükselirse biliyorsun stres kat sayısı o kadar artıyor.
Hedef küçültme biraz da, beklentiyi düşürme.
Ama doğru yoldalar. Hem maddi hem manevi olarak. Hem genç oyuncuları buluyorlar hem de e, o oyuncuları seviye olarak da yukarı çıkartıyorlar. Bence e, güzel maç. Sadece futbolun konuşulacağı bir maç olsun e, diliyorum. Bir buçuk iki sene önceki yaşanan olaylar bir daha yaşanmasın. Çünkü hep gerginlik var iki bin on iki bin on bir sezonundan sonra Fenerbahçe Trabzonspor adına. Yani burada
Peki hocam Zubkov'un eksikliğini hocam nasıl değerlendirirsiniz?
efendim?
Zubkov'un olmaması.
Ya çok büyük bir eksik. Yani Zubkov gerçekten dikine, içi kat edip şut atabilen, oyun karakteri e, disiplinli, a-, dinamik, atlet bir oyuncu. Ne yapacağı belli olmayan, adam eksilten bir oyuncu. Yani burada e, Afrika Kupası'nda bir Onuachu'nun olmayışı Trabzonspor'u ne kadar etkilediğini gördük. yüzde altmışı, yüzde yetmişi Onuachu'nun olma, olmayısı.
Evet.
Bir forvetin bir takım üzerinde ne kadar etkili olduğunu Fenerbahçe'de görmesi gerekiyor bence. <laughs> Yani baktığımızda yani tercihler mesela e, kadro e, bir kadro mimari yaparken en önce tercihlere gitmen lazım. İhtiyaç olduğu yerlere, mevkilere. Yani isimden öte gerçekten gelen isimler büyük isimler. Bunlara saygı duyuyoruz, bir şey demiyoruz ama bazı bölgelerde, bazı yerlerde şişkinlik var. Hangisi oynatsan problem yaratacak bir hava seziyoruz. Şimdi ne kadar deseler de biz takımız Fenerbahçe için mücadele ama oynamayan oyuncu her zaman mutsuzdur. Bunu bir kenara koymak gerekiyor. Yani taraftarlar bunu bilmez çok fazla ama üzerine bir oyuncu alınıyorsa, işte İsmail'i örnek vereyim mesela. İsmail benim için, benim düşüncem, ben İsmail'i çok beğendiğim bir futbol adamıyım. Yani İsmail her transferde performansı geriye e, gittiğini görebiliyorum ben mesela. Yani o sezon başındaki ve o istikrarlı bir e, çıkış yakalamıştı. Hem defansif hem ofansif iyi şeyler yapıyordu ilk Tedesco'nun geldiği dönemlerde. Bu transferler geldikçe İsmail'in işte Alvarez geldi, Amrabat gitti, e, Guendouzi geldi, Kante geldi, işte szymanski, Fred falan derken yani asıl bizim e, Fenerbahçe'nin mevkisi, gerekli mevkilere yapmayışı belki sezon sonu şampiyon olur ya da olmaz ama bunun eksikliğini yaşayacak diye düşünüyorum ben.
Özellikle forvet transferi.
Hem forvet, hani tamam o savunma anlamında da çok önemli. Mesela Oosterwolde diye bir sol bek oynatabilsek keşke. De stoper alsaydık, sol stoper. Yani iki transfer Fenerbahçe'nin öyle bir yükünü e, azaltacaktı ki yani. Çünkü ben şunu şundan yanayım.
Mevkisinde oynayan futbolcu daha başarılı olabiliyor. Evet, sen bunu zaman zaman mevki dışında oynatabilirsin işte. Bir maç olur, o iki maç olur ama bunda istikrar yakalayamıyorsun genel anlamda.
Ya tabii perfo-, oyuncunun da performansı. Mert Müldür belki son zaman
Yani siz Oosterwolde'nin, ben Oosterwolde'nin performansını beğenmiyorum açıkçası söyleyeyim. Yani sana dışarıdan güzel gelebilir, agresifliği, işte atletik özellikleri güzel gelebilir ama pozisyon icabı sana çok hata yapabilen bir oyuncu yani. Pozisyonda olmayan bir oyuncu. Yediğimiz gollerin çoğunda Oosterwolde'yi görebilirsin. Ve gerçekten belki oyun karakteridir, onu bilmiyorum, saygı duyuyorum ama hakemle de çok uğraşıyor, rakip oyuncuyla da çok uğraşıyor. Yani kırmızı kart görme, takımı yalnız bırakma sebebi de olabilir. Yani bunu bir an önce düzeltmesi gerekiyor ve kaldı ki Trabzon maçı ligin Fenerbahçe adına en kritik maçı ve senin orada o gerginliğe ka-, e, tepki verirsen takımı da yalnız bırakıyorsun. Çünkü hakemler bunu alıyor not. Şimdi geçen maç mesela öyle pozisyonlara girdi. Belki kırmızı kart da bile atılabilirdi yani baktığı zaman objektif davranmak gerekiyorsa. E, hakemler bunu alıyor. Oosterwolde hep bunları yapıyor diyor mesela. Yani bugün atmaz, yarın atmaz. Eğer öyle bir maçta atar ki seni, en kırılma maçta atar seni yani.
Yani dediğiniz gibi hocam bir de çok kolay sarı kart görebildiği için bir savunma oyuncusu için çok riskli sarı kartla oynamak.
Tabii ya, çok riskli. Yani Saadettin Başkan'la Tedesco geldiğinden beri evet ivmeleme yukarıya doğru çıkıyor. İşte zaman vermek gerekiyor. İşte kontratlar konuşuluyor falan filan ama iyi oyun her geçen gün daha üstüne koyması gerekiyor. Mesela bizim agresif bir oyun anlayışımız yok. Açıkça söylemek gerekiyorsa biz daha böyle durağan oynayan, topa sahip olma, o topa sahip olmada da daha hızlandırmak gerekiyor oyunu.
Topa sahip olma.
Çünkü rakip savunma oyunu yerleşiyor sen o oyun kurulumunu yaparken. Yani daha dikine, daha hızlı, üçüncü bölgeye daha çok çabuk geçip orada aksiyonlar, hücum aksiyonları üretmek gerekiyor. Buradaki en önemli şey forvet alamadın. Talisca forvet oynarsa Kerem'le Nene'nin e, gizli santrafor niteliğinde e, bu önümüzdeki maçta yaptıkları gibi o e, savunma arkalarına yaptıkları koşularda. Şimdi Kerem çok koşu yapıyor savunma arkalarına. Ama daha Kerem'i anlayamadı takım. Şimdi canlı izlediğin zaman Kerem'i o savunma arkası yaptığı koşularda buluşturabilirsen Kerem böyle goller atar. İki tane de atar, üç tane de atar. Ama sen Kerem'i ikinci bölgede, üçüncü yani ikinci bölge orta sahanın olduğu yerlerde sırtı dönük top atarsan sana gol de yedirebilir. O yüzden Kerem'in özelliklerine göre gitmek gerekiyor. Yani oynadığı takımlarda Kerem'in özelliklerini çok iyi bilip ona o açıda sır, sır, yüzü kaleye dönükken önüne atılacak toplarda çok koşu yapıyor çünkü. Sana çok gösteriyor. Bizim orta sahamız ceza sahasına biraz fazla girmesi gerekiyor. Bu oyun anlamında söylüyorum ben. Biz daha böyle statik orta sahamız var. Böyle dikine koşu yapan, sürpriz defans arkasına koşu yapan oyuncu grubu değil. Mesela Kante yeni geldi. Onu da göreceğiz. Çünkü inanılmaz bir kariyer. Guendouzi'den bunu göremezsin mesela ceza sahasının olduğu yerlerde. Bunu mesela Galatasaray'la kıyaslarsan, işte ee, Trabzon'la kıyaslarsan onların orta sahası daha çok dikine ceza sahasında buluşuyorlar. Yani burada belki santraforun olmayışı o da etkendir belki yani.
Peki hocam iki takımı ele aldığımızda En kritik bölgeden mesela Trabzon için orta saha mı dersiniz, hücum hattı mı dersiniz? Fenerbahçe için bence yani benim bu size sorum ama ben orta sahanın kritik olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'de. Kim oynayacak, nasıl oynayacak diye.
Bu, bu maçı belirleyecek nokta orta sahaların savaşı.
Bir tarafta genç, dinamik bir orta saha, bir tarafta tecrübe.
Tecrübe. Şimdi bizde bir Asensio bir gerçeği var abi. Garanti Bankası yani. Topu ben ne olursa olsun Asensio'yla o üçüncü, ikinci bölge, üçüncü bölge stoperle orta sahanın arasında buluştururum. Ne, ne olursa olsun. Bizim ilk önceliğimiz o olması gerekiyor. Sadece Fenerbahçe iki takımda da oynadığım için gerçekten çok güzel atmosferler oluyor iki derbi maçında da. Trabzonspor çok iyi bir e, istikrar yakaladı. Ne olursa olsun. Ama çok gol de yiyebiliyor. Çok gol de atabiliyor. Buradaki en önemli şey Fenerbahçe eğer bu maçı kazanmak istiyorsa akıllı ve sabırlı oynaması gerekiyor. Bizim dönemimizde mesela o süreçte Fenerbahçe ile oynadığımız dönemlerde o bir stresi ve e, içerideki oynadığımız maçlarda özellikle bir o stresi ve o gerginliği biz takım yani yaşanan o, o hafta içindeki gerginliği biz sahada hep çok hissettik. Ve bu da sahaya yansıp Fenerbahçe çok rahat galibiyetler de aldı Trabzon'da o dönemde. Ondan sonraki dönemlerde de böyle şeyler yaşandı. Şimdi istatistiklere de bakmak istiyorum. Fatih Hoca e, büyük takımlara karşı işte dört büyük var. İşte biri Trabzonspor ama son dönemlerde Trabzonspor galip oyun olarak belki iyi oynuyorlar ama galibiyet e, galibiyeti bir türlü e, yakalayamıyorlar. Beşiktaş maçı içeride dört üçlük bir maç. Galatasaray maçı sıfır sıfır, Fenerbahçe maçı bir sıfır. Yani eksik de kalabiliyorlar. Oyun çok güzel giderken farklı yerlere de yeltenebiliyor. Çok güzel Beşiktaş maçına başladı mesela. Sonunda belki daha çok da gol yiyebilirlerdi. Yani enteresan bir şey var, kıstas var. Buradaki en önemli şey böyle maçlarda özellikle gerginlik, stres, sakinlik maç kazandırır. Oyun planına sadık kalmak, oyun disiplininden sadık kalmak, hocanın söylediği talimatları, taktikleri bir şekilde sahaya yansıtmak. Çünkü Fenerbahçe için dönülmez bir maç. Mutlak ve mutlak galip gelmesi gerekiyor. Trabzonspor'un şampiyonluk şansı bence de çok yüksek. O da bu maçı kazanırsa inanılmaz bir ivme yakalayacak. Hedef kafalarda Trabzonspor'un şampiyonluk mücadelesinde e, bir üst seviyeye çıkacak. Yani şimdi Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor sinsi sinsi yaklaşıyor. Yani bu galibiyetle beraber ortam çok değişebilir.
Bir anda havada şey. Peki hocam şimdi ya futbolda yenmek de var, yenilmek de var. Şimdi Trabzon tarafında olası bir mağlubiyetle Fatih Te- Tekke'ye tepkiler nasıl olur hocam?
Tabii ki de yani.
Çünkü siz iki, iki camiayı da yakından bildiğiniz için Fenerbahçe mağlup olursa Tedesco'ya tepkiler nasıl olur hocam?
Evet. Ya şöyle bakmak gerekiyor. Şimdi e, Fatih Tekke geldiği günden beri hem kamuoyuna hem taraftarına takım ile ilgili bilgiler veriyor. Bu takımın nasıl, ne zaman, nereye geleceğini söylüyor. İlk hedefleri bence de ilk dört içinde Avrupa olabilir. Yani bu hedef olarak belirlemişler. Buradaki en önemli şey maç maç gidip kendi takımıyla odaklanan bir Fatih Hoca var. Haddini bilmek var ya mesela. Haddini bilerek söylemleri de oyun anlamında da gelişim anlamında da hep her gün üst, e, bir seviye yukarı çıkartıyor. Transferlerde de öyle. Transferlerde öyle büyük paralar işte peşine koşmuyorlar. Yani gerçekten kulübü e, sıkıntıya sokacak problem şeyin peşinde koşmuyorlar. Fenerbahçe'de yani Fenerbahçe artık yani ne olursa olsun artık yani böyle şampiyonluk <laughs> ya bu senede o olması gereken e, bir e, simge artık yani ne olursa olsun taraftar şampiyon olmak istiyor. Ne ol, belki camiaların sezon sonunda farklı şeyler söyleyebilirler ama biz hep böyle e, Fenerbahçe olarak oyunu e, oyundan ziyade skoru almak istiyoruz genel anlamda. Oyunu ne zaman geliştirirsek mesela daha domine bir takım, Tedesco'nun söylemleri vardı ya, domine bir takım e, görmek istiyoruz. Yani ne kadar çok rakip ceza sahasında üretkenlik e, sağlarsa, aksiyon alanlarında ne kadar çok pozisyon üretebilecek potansiyele sahip olursa Fenerbahçe gerçekten şampiyonluk hissiyatını verecek. Çünkü son yıllarda baktığımızda son on maça geldiği zaman kafa kafaya giden mücadelelerin hepsinde kaybetti Fenerbahçe.
O kırılganlığı yaşıyor. Peki hocam, forvet, siz forvetsizliğe değindiniz.
Evet.
Belki de Fenerbahçe'nin forvet arayacağı bu ligde iki maç var hocam. Avrupa'yı saymazsak.
Trabzon.
Galatasaray ve Trabzon maçı.
Evet.
Yani geri kalanlar Fenerbahçe'nin kadrosu.
Aramaya da bilirsin. Yani bunlar e, senin Trabzonspor'un içeride oynayacağı için senin üzerine gelecek bir Trabzonspor da olabilir. Sen o birinci, ikinci bölgeyi mükemmel kapatarak oynadığında senin çok hızlı oyuncuların var. Bunları dikine atabilecek bir Galatasaray maçını düşünün. Fener, Fenerbahçe domine etmedi ki maçı. Doğru oynadılar. Fenerbahçe o Galatasaray'ın hücum presini yaptırmadılar. Yaptıklarında da kazandıkları toplarda doğru çıktılar. Ve inanılmaz sirküle ettiler maçı. Bu maç da böyle bir maç. Şimdi Trabzonspor böyle geride bekleyen, işte savunmayı çok iyi yapan bir takım değil yani. Burada Fenerbahçe doğru strateji belirlerse, skoru, galibiyeti, sezonun kırılma maçını gerçekten bu şekilde doğru planlamayla yaparsa, oyuncuların da o maçta konsantrasyonu, odaklanması yüksek olursa Fenerbahçe Trabzon maçını kazanır. Aksi takdirde gevşekliğe, işte birbirlerinden kopuğa, Oosterwolde'nin yapacağı enteresan hareketlerden dolayı kart cezalısı veya başka bir şey olursa, defansın dengesi, işte Mert'in, işte Semedo'nun çok uzak kalırsa, oynatırsa o üçüncü bölgeye geldiği zaman Gerçekten problem yaşar. Onuachu gerçekten her kafa topuna vuran bir. Ben çok merak ediyorum e, bizim o, e, Skriniar Oosterwolde mücadelesini Onuachu'nun. Çünkü ilk maçta ilk on on beş dakikayı hatırlayın Kadıköy'deki maçta. Yani kaleye gidemedik mesela. Olaylar bir sıfır öne geçtik. İşte on kişi kaldılar. Yani oyunu bir hükmedemedik. Oyunu işte doğru çıkışlar yapamadık. Burada Fenerbahçe'nin en önemli yapacağı şey o doğru çıkışlarda yani Musa oynar, Kerem oynar, işte ne bileyim Nene oynar. Dikine atılacak defans arkalarına o boşlukları yakalayacak diye düşünüyorum yani.
Peki hocam son olarak unutamadığınız bir derbi.
Sonra hocam. <laughs> Ya çok var be öyle derbiler ya. <laughs>
Trabzon Fenerbahçe, Fenerbahçe Trabzon arasında öyle güzel bir anınız varsa hocam. Yani sizde anı çok biliyorum hani kamera arkasında anınız çok ama ben burada yayında.
Var Urfa'da Urf. Evet.
<chuckles>
Ben başarılı tar- tarafını söyleyeyim. İşte e, Şenol Hoca zamanında Urfa'da bir Urfa'nın hem de stadı vardı. Türkiye Kupası finali vardı üç birlik. Oyuna başladık. Alex eliyle koymuş gibi ayağıyla, ayağıyla çatal attı. bir sıfır geriye düşmüş. üç bir kazandık. O inanılmaz bir maç.
Engin Baytar gol atmıştı.
Engin Baytar, işte Kolman. Ee, bir kişi daha attıydı, unuttum bak. Engin Baytar, Kolman. Bir kişi daha vardı. üç bir kazandık ve maçın genelinde e, onuncu on beşinci dakikası hariç inanılmaz bir e, futbol oynamıştık. O maçı hiçbir zaman unutamam. Dönüşünde de Trabzon'da inanılmaz karşılamışlardı bizi. Orada Türkiye Kupası'nı kazanmıştık. Her iki camia da gerçekten çok büyük camialar. Bu olaylar işte o yaşanan süreçlerde e, belirli bir problemler, belirli bir e, iki takıma da zarar verdi açıkçası. Yani bu yıla kadar, yani iki bin yirmi altıya geldik. Bu süreçte bayağı bir zarar gördü iki takım da her anlamda. O yüzden artık böyle futbolun gerçekten birleştirici olması gerekiyor. Yani sahada futbola odaklanmak, yeşil sahalarda kalmak gerekiyor. Çünkü bizim futbolumuz hiçbir zaman gelişmiyor. Paraların hepsi artıyor. yirmi milyon diyor, otuz milyon diyor. Hiç çarpmıyorlar Türk parasını herhalde. Ona kırk milyon ver, ona yirmi milyon ver. <laughs> Ama oyun, oyun olarak şimdi Anadolu takımlarının hiçbiri artık büyük takımlarla mücadele edemeyecek seviyelere geldi.
Sonra bütçeler hani.
Yani Rolanti'de maç kazanıyorlar. Üç tane rahat rahat atıp gidiyorlar. yirmi dakika otuz dakika oynaması yet- yeterli kalıyor yani. Hani Fenerbahçe Galatasaray için söylüyorum bunu. Yani bunun sürecinde Trabzonspor da bu şekilde giderse diğer önümüzdeki yıllarda bu senede sürpriz bir şampiyonluk yapabilir. Önümüzdeki yıllarda aynı şekilde domine edecek. Çünkü maddi manevi her şekilde iyi, iyi yönetiliyor Ertuğrul Başkan'la Fatih Tekke ile. Ama Fatih Tekke'yi de içeride de bir sürü biliyorsun Trabzon'da böyle e, konuşurlar işte transfer transfer herkes transfer istiyor. Ya bir oyuna odaklansak, yani saha içindeki oyuna odaklansak.
Evet.
Ya Romario'yu da getirelim o zaman ismi var diye. Bebeto'yu da getirelim. Ya bizim futbolda ihtiyacımız olan bölgeleri almak gerekiyor. Sana o zaman başarı gelmiyor ya. İhtiyacın ne? Forvet. Alacaksın kardeşim geldiğinden beri.
Yani bu başarısızlıktır bence. Yarın bir gün önüne çıkarsan olacak en kritik maçta. Sen Talisca ile Asensio'nun ayağına bakıyorsun mesela. Gol yükünü onlar çekiyor genel anlamda. Onların göstereceği performanslar senin kırılma noktan oluyor. Yani yani Fenerbahçe camiası Talisca oynarsa Talisca mükemmel performans göstermesi lazım Trabzon maçında. Asensio'nun her zamanki gibi mükemmel performans göstermesi gerekiyor. Yani. Guendouzi'den sen alıp üç tane adam geç diyemezsin ki yani öyle bir özelliği yok.
Kante'den de öyle bir şey bekleyemezsin hocam. Bir Musaba, Musaba, Kerem, işte Nene, Talisca, Asensio.
Kante, Kante'den de öyle bir şey Tabii. Yani Kerem'in o gün aynı bu maçtaki gibi ilk yarıki performansı gibi gününde olup ön taraflardaki o boşluklarda buluşacağı toplarda dikine gidece, gidebilirse müthiş işler yapar. Eğer aksi takdirde kaybedeceği toplar Fenerbahçe adına sıkıntılar yaratır. İnşallah geçen performans gibi performansı her geçen gün daha yükseklere e, bürünür. Çünkü bu söylentiler de olsun. Çünkü bu performansı, önceki performansları gerçekten Fenerbahçe'ye yük. Her kaptırdığı topta ben düşünsene bek oynuyorum onun arkasında. Anam anam hep arkaya koşu yapıyorsun ya. O yüzden oyuncular birbirlerinin özelliklerini bilmek zorundalar. Eğer bilmezlerse daha çok koşmak zorunda kalırlar. Kaybederler çünkü. Şimdi Musa, Musa yüzü döndüğü zaman senin üzerine gelip dribling yapabiliyor, sırtına koşu yapabiliyor.
O bağlantı dediğiniz gibi.
Bunun gibi işte o oyuncular işte oynadıkça daha gerçekten birbiriyle Kante yeni gelmiş, Guendouzi yeni gelmiş, Kerem bu sene gelmiş, Talisca geldi, forvet oynuyor yeni yeri. Nene bu sene gelmiş. Uyum hemen olacak bir şey olmuyor. Bazı takımlar olabilir. Yerleşik bir takıma iki tane üç tane transfer yaptığı zaman o sen o takıma uymak zorundasın. Senin bir kültürün vardır, futbol kültürün, oyun sistemin vardır. Tık diye uyarsın. Ama şimdi mesela bir şeyleri oturtturmadan oyuncu alırsan bir e, taktiğin, bir oynatmak istediğin oyun vardır ama bir türlü yani çok oyuncu olduğu için, bilmediği için zaman zaman aksilikler yaratabiliyor yani bunlar oyun için.
Evet. Hocam peki Fenerbahçe tarihinde veya Türk futbolunda hatta uzun yıllardır futbolun içindesiniz.
Evet.
Ben ilk defa sene başında üç forvetle başlayıp devre arasında üç forvet gönderip forvet takviyesi yapmayan bir transfer dönemi gördüm.
Ya şimdi forvet diyoruz tamam.
Tek genel anlamda.
El Nesri büyük takımda sadece kafa vuruşuyla olmayacağını çok iyi biliyorsun. El Nesri'ye göre oyun değil. Tadic, Kostić varken evet orta geliyordu. Bizim Kerem'le de Nene'yle de sen Kerem'inle Nene'nin orta kesini gördün mü doğru dürüst mesela?
Yok.
Genelde attığı goller de Nene'nin mesela forvet hattının olduğu ceza sahasının içinde hep böyle arkalara önlere giden birebir de etkili değil ama işte bekliyoruz adam geçmesini falan. Evet istatistiklere baktığın zaman niye sallıyorsun lan dersin attığı gollerle yaptığı işlerle dolayı ama oyun genelinde mesela seni rahatlatacak, birebir de yakaladığım üstüne gidecek, adam eksiltecek, arkadaşına pozisyon yaratacak bir oyun anlayışı içinde değil Nene mesela. Burada mesela Musa yapıyor bunu çok iyi.
Kesinlikle.
Gününde olduğu zaman tutmak imkansız. Asensio gibi bir oyuncu var mesela, inanılmaz. Yani yanına yaklaşamazsın top ayağına geldiği zaman yani bir metre yani basmaya kalksan başka yere gider yani öyle bir oyuncu.
Kerem de bunu e, gidip orta kes diye göremiyor ama Kostić, Tadic, İrfan Can Kahveci varken atabiliyordu yani kafa golleri. Ama şimdi o oyun sisteminde En-Nesyri iyi kötü futbolcu diye değil yani. O sistemin oyuncusu değil. Jhon Duran. Bekliyoruz iyi futbolcu mu kötü futbolcu mu? Geldi. Ondan sonra kronik stres kırığı dedi. İlk yarıyı bitirdi. İkinci yarı başladı. üç beş maç bir tane gol atıyor. Ulan bu adam iyi oyuncu diyoruz. Öbür maç yok. Yani kırık. Yani alırken karakterli, yani karakterli, iste, yani istikrarlı oyun anlamında. Geçmişine bakmak gerekiyor. Oyun istikrarı, sakatlıkları var mı? Neler yapmış? Yani bunlar transfer yaparken bu transferleri kimler yapıyorsa bunlara dikkat etmek zorunda. Sen bu parayı verirken dükkanı alacaksın abi Levent'ten çıkıyor şeyden Bağcılar'dan. Yani atıyorum yani. Ne demek istediğimi anladın mı? Biz Levent'i aldık abi. Jhon Duran Bağcılar çıktı bize ya.
Yani o evet, o beklentiyi bayağı düşürdü.
<laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Yani isim, isim ironi. Yani bunun gibi şey yani iyi seçmek lazım. Yani transferde başarı. Abi yöneticiler gelir, başkanlar gelir. Neden geliyorlar? Başarılı olmak için.
<unintelligible>
Transferler yapıyorlar. Başarılı olmak için. Ya başarılı oluyor. Yapamadığı zaman, kötü gittiği zaman eleştiriliyorsun. Bizler hayatımız boyunca futbol oynadık. Kötü oynadığımız sürece eleştiriliyoruz. Futbol eleştiril, eleştirilecek bir meslek. Yani sen iyiysen eleştirilirsin. Kötüysen eleştirilirsin. İyisi kötüsü. Bu kadar yani. İşini yaptığın kadarsın yani bu işte.
Yani benim
Yoksa zaten sıradan insan oluyorsun. Normal hayata hayatına dönüyorsun. Ondan sonra oturuyorsun evde benim gibi yani.
E, kimse kimse şey hocam hani mental anlamda sıkıntı mı şey mi?
<laughs>
İstatistiğe bakarlar. otuz dört maçta ne yapmış? Başarısızsa eleştirilir dediğiniz gibi hocam ve acımasız bir sektör hani.
Abi sen Fenerbahçe'deysen ikincilik Fenerbahçe için kabul edilecek bir şey değil yani. Bunu kabullenmemek gerekiyor. Yani zaten forması ikinci Fenerbahçe'nin. Yani dört büyük takımda oynuyorsan hedefin her zaman şampiyonluk. Ha buna bir hedef belirlersin. Yeni bir oluşum içine girersin. Bunu ta- taraftarı ikna edersin. Biz dördüncü senesinde, üçüncü senesinde bu takımı yavaş yavaş ivmele, ivmele, ivme, ivme böyle tırnaklarıyla beraber şampiyon yaparsın. Ama işte Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da bunlara müsaade etmez taraftar yani.
Bir Beşiktaş yaptı bir kere.
Ve
Feda sezonunda bir yaptı.
onda da başarılı oldu mesela. Yani bunu taraftarı ikna ettiler. Şimdi gel feda sezonu yap. Taraftarı ikna edebilir misin? elli beş milyon dolar euro para harcamış yani şu transferlere.
Edemezsin.
Baktığında. Yani para bulduklarında buluyorlar işte. Ödemesi nasıl olacak? Onları çok merak ediyoruz yani.
İşte kulüplerin zaten bugün de açıklandı mali imkanı sıkıntılı. Hocam eklemek istediğiniz başka bir şey var mı maçla ilgili?
Yani etli ekmek yiyebiliriz belki. <laughs>
<chuckles>
Şunu şunu söyleyebilirim. İşin şakası. Yani iki takım için kırılma maçı. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Güzel maç olacağını düşünüyorum. Çünkü taktiklerin, işte e, hamlelerin, oyun içinde akan oyunda, gelişimlerde ikinci yarıda olsun oyuncu tercihleri skoru da belirleyecek diye düşünüyorum. Merakla bekliyorum. Buradaki yanlış yapan taraf kaybedecek her anlamda.
Yani siz zaten maçın kilidi olarak Fenerbahçe'nin
Ya beraberlik de iki takımı da kaybettiriyor bu arada. İki, iki takımın da işine yaramıyor.
Tabii beraberlikte ikisi de kaybediyor ama siz zaten dediğiniz maçın kilit noktası Fenerbahçe'nin sakin kalması lazım.
Olaylardan et, ola-, olayları işte yangına körükle gitmemek lazım. Çünkü tez canlıdır. Ben altı sene Trabzonspor'da oynadığım için bizim bir Sivas maçı vardı. bir sıfır öndeyiz. doksanda sahaya girdiler. Hükmen yenildik o maçı biz yani.
O kadar diyorsunuz.
O kadar yani. Yani, yani bir anda böyle, e, değişebilir Trabzon'da İşler. O yüzden hem, e, o kötü şeylerden, saha içindeki olaylardan, gerginlikten uzak kalmaları gerekiyor. Sadece sahaya odaklansınlar artık. Gerçekten artık sahada futbol konuşalım ya.
Hakemi de konuşmayalım inşallah hocam.
Oynanan oyunu konuşalım. Hakem Umut Meral bu sene derbi maçı bile yönetmedi. Son işte şey maçını yönetti. Süper Kupa maçını yönetti bizim, değil mi? Kazandık Fenerbahçe olarak. Yani baktığında ha-, hangi hakemi versen, hangi hakemi versen olaylı abi. Yani maç yönetemiyor. Hakem kısırı var, kısırlığı var. İnşallah iyi maç yönetir yani. Maçın önüne geçmez.
Hocam en son yönettiği, en son yönettiği maça bakıyor.
<laughs> Yani
Evet hani üst seviyede bir Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa. İşte geri kalan Rize, Alanya, Kasımpaşa, Antalya falan. Hani bu maça vermeleri bence
yani Trabzon'un üç, Trabzon üç tane maçını yönetti herhalde. Gençler Birliği son yenildiği maç, dört tane yediği maç. Gençler Birliği dört üç yenmişti herhalde. O maçı da yönetti.
Evet, evet doğru hocam, doğru.
Kocaeli maçını da yönetti herhalde. Trabzon Kocaeli maçını da mı yönetti?
Ona da bakıyorum hocam. O ilk yarıdaki maçı büyük ihtimal. İlk maçı.
Hı.
Sezonun ilk, sezonun ilk maçıydı galiba.
Evet. Yani böyle iki Trabzon'un üç tane, hemen hemen üç tane falan maçını yönetti ama şimdi baktığın zaman kariyer olarak bu maça kimi atarsın abi? Çok <laughs> zor. Çünkü senin, e, hakem dediğin şey, e, artık korkuyor hakemler. Fikret gerçekten yani korkuyor.
Karar vermeye korkuyor. Gördüğünü çalamıyor hocam.
Hem karar vermeyi korkuyor. Ya arkadaş tamam Fenerbahçe maçı işte o çaldığı penaltı mesela. Fenerbahçe kazandığı maç. O, onun ayağına çarpıyor, bunun ayağına çarpıyor. Yani objektif davranırsan kimse çalmaz onun penaltı. Yani Fenerbahçe yine Gençler maçını her halükarda kazanacak.
Kazanırdı da.
Anladın mı? İşte bunlar yani sen gidip kameraya gidip neye bakıyorsun da neye yorumluyorsun? Yani futbolun olağan şeyi bunlar. Mesela ona çarpar, buna çarpar. Elini bir yere sokamazsın mesela onun gibi. Neden?
Hocam bu konuda benim görüşüm şöyle. Bir standart olsa deriz ki bu penaltı, bu değil.
Yok zaten ben de mesela gidiyorum yayınlara falan ya. Şu hangisine standartımız yani kavramımız bitti ya. Bizim ağzımıza basıyorlardı, faul çalmıyorlardı bizim zamanımızda ya.
<chuckles>
Anlatabiliyor muyum? Şimdi yok parmağının ucu geçti, parmağının ucu değdi. Yani futbolun doğasını öldürdü ya. Bu teknoloji girdi, iyi mi oldu, kötü mü oldu onu da bilmiyorum yani. Her şey yani.
Hocam iyiliği kullanamıyoruz ki. Hatasız kullanamıyoruz ki. Keşke hatasız kullansak.
Rize'nin attığı gol var Galatasaray maçı, hatırlıyor musun? Ge- geçen hafta.
Ne hocam?
Rize'nin attığı gol mesela.
Evet Barış.
Parmağının bir şeysi. E Allah kahretmesin ya ben valla ben olsam var ya bu kadar geçişleri izin veririm abi. Bu nedir ya, parmağının şurası geçti. Neye göre? Yarı otomatiğe göre.
Hocam Barış Alper'in golünün aynısı iki hafta önce Pendik Erzurum maçında iptal edildi.
İşte ya sen hakem gidiyorsun. Nasıl görmüyorsun arkadaş offside olduğunu ya?
Hani ofsayt değilse ofsayt değilse hocam Pendik'in golü niye iptal edildi?
Nasıl olur?
Ofsaytsa o niye verildi? Yani standart yok dediğim o.
Yok, standart yok abi. Ya gerçekten yani ne oluyor biliyor musun? Birbirlerine taraftarları birbirlerine çakıştırıyor. Sana onu çalmıştı, bana bunu çalmıştı. E size de verdiler. Yok bize de şey yaptılar.
<chuckles>
Ya bu oldu yani. Hepsi birbiriyle kıyaslamaya girdi yani. Nasıl olacak onu bilmiyorum yani.
Hocam ağzına sağlık.
Biz de buradayız böyle ya. İşte anlatıyoruz işte duruyoruz. <chuckles> Ağzımıza vuruyor.
Hocam sizi bir gün stüdyoya bek davet ediyorum ben de. Davet stüdyoya bekleriz.
Vallahi evet, evet, geliriz ya ayıpsın.
Yoğunsunuz biliyorum ama hocam.
Uğur Boral'dan sonra. <chuckles>
Ben Uğur Hoca'yla beraber bekliyoruz. Uğur Hoca zaten yayın yapıyor, gelecek.
<chuckles> Hayırlısı ya.
Hocam tekrardan görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, görüşürüz. Saygılar, sevgiler.
İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmasınlar.
Evet.
Herkese iyi geceler diliyorum.
Bir parmak, bir parmak basın. Hadi.
<chuckles>
<laughs> Hadi görüşürüz.